Merhaba sevgili ikizler. Bugün otuz bir Ağustos Cumartesi, Satürn günündeyiz. Bugün Ay Yengeç Burcu'nda ilerliyor. Bugün e, çalışarak değil de çalışmalarınızın dışında e, oluşacak bazı maddi değerler günün ana konuları olabilir. Şans oyunları, tazminat, nafaka, borç veya sigorta primi ödemeleri gibi konular e, gündeminizde olabilir. Bunlarla ilgili haberler alabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün otuz bir Ağustos Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay Yengeç burcunda ilerliyor. Daha içe dönük duygusal enerjiler veriyor. Evimiz, ailemiz, yakınlarımız, vatanımız ve güvenliğimizle ilgili konular biraz daha öne çıkabilir. Gün içerisinde Merkür ve e, Jüpiter arasında sekstil açı etkili olacak. Bu özellikle ev ve aile içerisindeki iletişimlerimizi arttırabilir. Evimizle ilgili konularla ilgilenebilir. Evimiz veya ofisimizde birikmiş işlerle bugün uğraşabiliriz, düzenlemeler yapabiliriz. Akşam saatlerinde Ay-Jüpiter kavuşumu iyimser ve şanslı etkileri arttırıyor. Sevgi, birlik, beraberlik, merhamet gibi kavramlar yoğunlaşabilir. Aile ve özel ilişkilerimizde oldukça destekleyici olabilir. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.